Hollanda'nın en bütçe dostu marketlerinden biri olan Lidl'da çok kapsamlı bir alışveriş yapacağım ve her şeyin fiyatını çekmeye çalışacağım. İki poşet doldurmayı düşünüyorum. Hemen başlayalım. Maxi indirim demek. İçeriye girdiğimde indirim reyonunu görüyorum. Bazı meyvelerde indirim var ama ben bunlardan almayacağım. Canım biraz nektarin çektiği için onlara bakıyorum. Böyle genelde paketli satılıyor bunlar arkadaşlar. Fiyatı da bir kırk dokuz. Meyvelerle devam edelim. Bir file limon alacağım. İçinde dört tane var gördüğünüz gibi. Onun dışında greyfurt'u görebilirsiniz. iki kırk dokuz fiyatı. Diğerlerini de çekmeye çalıştım. Mandalinalar iki kırk dokuz. Elmalar iki elli dokuz. Kayısı var bir doksan dokuz. Sebzelerle devam edelim. Kapya biber alacağım. Böyle renkli olanlarından tercih edeceğim. Bunların fiyatı da bir yetmiş dokuz. Burası da domates reyonu. Böyle küçük tatlı domateslerden var. iki kırk dokuz bunun fiyatı. Ben biraz daha büyük olanlarından tercih edeceğim. Şunlardan. Bunlar da bir doksan dokuz. Daha büyükleri ve küçükleri de var. Şimdi fasulye alacağım. Bunu tavuk, et gibi yemeklerin yanına garnitür olarak kullanmayı seviyorum. Paketli satılıyor. Bu paketi yetmiş dokuz sent. Şimdi patates çeşitleriyle devam edelim. Patateste çeşit çok fazla. Mesela burada halka dilimlenmiş bir paket var. Burada soslu bir paket var. Marine edilmiş diyebiliriz. Mini patatesler. Bunlar fırına atıp hızlıca yapmak için bayağı rahat oluyorlar. Burada da yine yarım doğranmış, ım, küçük patatesler var. Bu da yine soslu olanlardan. Bu da aynısıymış. Bunların bir de üzerinde gördüğünüz gibi sağlık puanı yazıyor. Mesela bu A olarak sınıflandırılmış. Burada da yine farklı bir versiyonu var. Bu mini patateslerin fiyatı da doksan dokuz sent. Böyle bütün çeşitleri görebilirsiniz. Böyle uzun doğranmış, genelde kızartmalık kullandığımız patateslerden de var. Bir de böyle büyük olanlar var arkadaşlar. Ben bunlardan alacağım. Mesela bu beş kilo. Küçük paketlenmiş olanlardansa böyle büyük alınca daha uygun fiyata geliyor. beş kiloluklardan bir de böyle bir çeşit var. Sanırım pişirme amacına göre farklı. Ben çevresine baktım ama anlayamadım. Eğer hakim olan birisi varsa yorumlarda aydınlatabilir.
Şimdi avokado alacağım. Böyle büyük filede olanlardan var. Ben ikili alacağım. Onlardan da sonuncusunu alıyorum hatta. Lidl'a böyle akşam saatlerinde gelince çok fazla bir şey kalmamış olabiliyor. Bunun fiyatı da bir doksan dokuz iki tanesinin. Evet, kıyma alacağım arkadaşlar. Onunla devam edelim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmamış buzlukta. Neyse ki kıyma kalmış. Şöyle yedi yüz elli gram kıyma alacağım. Bunun fiyatı da yedi doksan dokuz. Bu arada ben video çektiğim için arkadaşım da alışverişime yardım ediyor. Sağ olsun, o da lavaş ve domates sosu almış. Hemen gideyim onların da fiyatını size göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tor- tortilla ekmeği diye geçiyor. doksan dokuz cent. Domates sosu çok fazla çeşit var. Mesela bunlar, ım, domates püresi. Daha sıvı kıvamda olanlar da var. Bunlar genel olarak salçaya çok güzel bir alternatif oluyorlar bence. Çünkü salçayı her zaman bulmak çok mümkün olmuyor. Bunlardan alıp kullanabilirsiniz. En temel gıdalardan bir tanesi olan makarnayla devam edelim. Penne alacağım. doksan dokuz cent. Evet, burası da tavuk reyonu. Marine edilmiş tavuk var. Tavuk göğsü, but, tavuk kıyması gibi çeşitler var. Ben tavuk but alacağım. Hemen yanında da tavukları marine edebileceğiniz hazır soslar var. Farklı soslar da var. Bu sıfır seksen dokuz olan sarımsak sosu burada bayağı popüler. Vejetaryen ürünler bence çok tatmin edici. Çünkü hem çeşit bol hem de fiyatlar gerçekten çok erişilebilir. Mesela bu tempeh blokjes soya fasulyesinden yapılmış bir Endonezya yemeği. Evet, gördüğünüz gibi çeşitler bol. Mesela vegan hamburger köftesi var. Mantardan yapıldığını varsayıyorum çünkü üzerinde mantar yazıyor. Evet, burada da farklı seçenekler mevcut. Mesela burada vegan köfte topları var ve vegan kıyma görüyorum. Fiyatları da gördüğünüz gibi gayet uygun. Evet, size ekmek çeşitlerini de göstermek istemiştim ama keşke daha erken saatte gelseymişim. Çünkü gördüğünüz gibi bomboş ama ben ekmeğimi buldum. Bunun fiyatı da, bu da indirimdeymiş bu arada, şu bir yirmi dokuz. Bu arada size çiçek reyonunu da çekmek istedim. Hollanda ile ilgili çok sevdiğim şeylerden bir tanesi neredeyse her markette çiçek reyonu olması. Hem saksı çiçekleri mevcut hem de buket şeklinde çiçekler bulabiliyorsunuz. Özellikle lale mevsiminde çok güzel laleler oluyor.
Mısır gevreği reyonuna bakalım. Ben ofisten çalıştığım için ve işe çok erken saatte gittiğim için bu mısır gevreklerinden alıp hızlıca yemek çok kolay oluyor. Bu mesela bir kırk dokuz olan bir versiyonda. Bunlar ama genelde içinde şeker olanlar arkadaşlar. Bir de daha sağlıklı şeker ilavesiz versiyonları var ama onların fiyatları biraz daha fazla oluyor. Şimdi benim Hollanda'ya ilk geldiğimde gördüğümde bayağı şaşırdım ama sonra çok alıştığım bir şey göstereceğim. Onlar da yumurta sosları. Çok fazla Türkiye'deki marketlerde görmeye alışık olduğumuz bir şey değil. Mesela bu yumurtalı Surinam sosu. Bunun bir de sadece yumurtalı olanları var. Ben onları daha çok seviyorum. Onun da fotoğrafını şuraya koyayım. Değişik çeşitleri ve fiyatları burada görebilirsiniz. Hollandalılar genelde öğle yemeklerinde sandviçlerin üzerine sos sürüp yemeyi çok sevdiği için çok çeşitli hazır soslar bulabiliyorsunuz. Mesela burada ton balıklı var, pesto sosu var, değişik değişik seçenekler mevcut. Humus da burada bayağı sos olarak yaygın ve kolay bulunabilir bir sos. Fiyatı da bir euro otuz dokuz sent. Bunlar da tavuk sosları. Mesela burada körili tavuk sosu var. Sandviçin ana malzemesi olmaya gayet uygun soslar. Peynir reyonuyla devam edelim. Burada peynirler bayağı çeşitli. Buranın en ünlü peyniri de Gouda peyniri. Peynirleri böyle dilimlenmiş şekilde sandviçin içine atmaya hazır halde bulabiliyorsunuz. Bayağı pratik oluyorlar. Aynı zamanda daha büyük kalıp şeklinde de bulabiliyorsunuz. Mesela böyle. Bu da keçi peyniri. Çeşitler devam ediyor. Fiyat skalası da değişiyor. Burada daha biraz kalıp peynirler var. Ben bugün feta peyniri alacağım. Bu bir Yunan peyniri ve bizim peynirlere ben çok benzetiyorum. Zaten mutfağımız benzediği için genelde o bizim beyaz peynirin tadını bu feta peynirde buluyorum. iki yüz gram feta peyniri iki yirmi dokuz. Yoğurtta da ben Yunan yoğurdu tercih ediyorum. Bizimkine çok benzediği için bunun meyvelileri var. Çileklisi var mesela, şeftalilisi var. iki kırk dokuz bunlar. Ben sadesini seviyorum. O yüzden sadesinden alacağım. Bunun fiyatı da bir doksan dokuz. Yoğurdun bir de böyle süt gibi paketlenmiş olanları var. Bunlar daha akışkan ve böyle sabahları mısır gevreğinin üzerine dökmeye falan çok pratik oluyorlar. O yüzden bazen de bunları tercih edebiliyorum. Aynı zamanda burada kefir de var. Yanında da ayran varmış. Burası bayağı Türk reyonu olmuş. <laughs> Şimdi bir de süt alalım. bir litresi bir euro civarı. Bir de böyle iki litrelik versiyonları var. O da bir seksen beş. Evet, içeceklere alkollü içeceklerle devam edelim. Bu Kordaat Lidl'ın kendi birası. O yüzden fiyatı bayağı uygun. elliliği altmış beş sent. Böyle farklı bira çeşitleri de mevcut.
Burada da meyve suları var. Bunların fiyatları da bir iki euro arasında değişiyor. Şarap reyonuna bakalım. Bir şişe beyaz şarap alacağım. Bunun fiyatı üç doksan dokuz. Bir tane de kırmızı şarap alacağım. Yine aynı markanın. Bu da üç kırk dokuz. Şimdi şarabın yanına atıştırmalık bir şey olarak kuru yemişlere bakacağım. Burada farklı çeşitleri ve fiyatlarını görebilirsiniz. yüz yetmiş gram kavrulmuş tuzlanmış kaju üç euro. Çok sevdiğim diğer bir atıştırmalık badem iki yüz gramı bir doksan sekiz. Çok sevdiğim bir diğer fıstık ise Antep fıstığı. Tabii ki bu Antep fıstığı <laughs> değil ama bunun fiyatı da iki doksan dokuz. iki yüz gram cevizin fiyatı da iki seksen dokuz. Daha sağlıksız atıştırmalıklar olan cipslerle devam edelim. Bunların da çeşitleri ve fiyatları bu şekilde. Genelde Lay's, Doritos ve Pringles yaygın. Ben bugün Pringles alacağım. Burası da kahve reyonu. Gayet büyük bir reyon çünkü kahveyi demleme yöntemine göre çeşitleri bayağı değişiyor. Mesela çekirdek kahve, filtre kahve, kapsül kahve veya granül kahve gibi. Ben kahvemi French press'te demlediğim için ona uygun bir kahve alıyorum. Burada da granül kahveler var gördüğünüz gibi. Bunun da fiyatı iki seksen dokuz. Evet, kahveyi aldık. Şimdi bir de çay alalım. Yasemin çayı alacağım bugün. Fiyatı doksan sent. Şimdi size çok sevdiğim bir atıştırmalık olan stroopwafel'ı göstermek istiyorum. Bu karamelli versiyonu. Bu zaten Hollanda'nın en ünlü tatlısı diyebiliriz. Burada da mini versiyonu mevcut. Bu da iki otuz dokuz. Burada da diğer kek, kurabiye gibi atıştırmalıkları görebilirsiniz. Gelelim çorbalara. Hani Türkiye'de böyle hazır çorbalar genelde toz şeklinde oluyor ya, sıcak suyla karıştırıp yapıyorsunuz. Burada öyle değil. Burada direkt sıvı şekilde satılıyor. Kaynatmadan sadece ısıtıp içebiliyorsunuz. Burada farklı sebze çorbaları mevcut. Onun dışında değişik, daha önce görmediğim çorba çeşitleri de var. Birkaç kere denedim ama hepsine bayılmadım. Benim en sevdiğim mantar çorbası, onu alacağım.
Bir de kuskus almak istedim. Genelde marketlerde çok kolay bulabiliyorum ama bugün burada bulamadım. Bulgur slash kuskus şeklinde yazmışlar. O yüzden bu seferlik bulgur alacağım. Evet, temizlik reyonuyla videomu bitiriyorum arkadaşlar. Burada bulaşık deterjanlarını görüyorsunuz. Fiyatları bir iki euro arasında değişiyor. Evet, tuvalet kağıtlarına da bakalım. Bunların da kaç tane oldukları ve kaç katlı olduklarına göre fiyatları değişiyor. Burada inceleyebilirsiniz. Şampuan fiyatlarına da bakalım beraber. Tabii bunlar uygun fiyatlı market şampuanları. Gidip bir beauty store'dan alacağınız kaliteli bir şampuanın fiyatı çok daha fazla olacaktır. Sepete birkaç şey daha ekledim. Hemen onların da fiyatlarını söyleyeyim. iki yüz elli gram tereyağı aldım. iki yirmi beş. Pizza üstüne atmalık tavuk sosis gibi bir şey aldım. Bu da iki yetmiş dokuz. Rendelenmiş gouda peyniri aldım. Bunu da pizzanın üstüne atacağım. iki kırk dokuz. Tortilla'nın bir de büyük versiyonunu aldım. Burası sıfır doksan dokuz. Bir de salata aldım. sıfır seksen dokuz. Evet, ihtiyacım olan her şeyi aldım. Alışverişimi burada sonlandırıyorum. Aldığım şeylerin neredeyse hepsini çektim. Bir Pringles'ı çekemedim sanırım. <laughs> Burada hepsini genel olarak görebilirsiniz. Fiyatı da fişte gördüğünüz gibi seksen beş euro seksen sent tuttu. Eşlik ettiğiniz için teşekkürler.
Şu karşıda da Albert Heijn var arkadaşlar. O da bir e, ünlü ve yaygın bir market.
Ben bu alışverişi şimdi Lidl'dan yaptım. Lidl biraz daha fiyat performans bir market. Ee, Albert Heijn ve Lidl ve diğer marketlerin farkını açıkladığım bir videom daha vardı. Onun da linkini şuraya bir yere bırakırım. Ee, o videoda da Albert Heijn'den alışveriş yapmıştım. Lidl'da mesela şimdi akşam saatlerinde gittiğim için çoğu raf boştu. Çok fazla ürün kalmamıştı. Albert Heijn'de böyle şeyler daha az oluyor. Albert Heijn'de ürün paketlemeleri ve market düzeni daha iyi. Ee, Lidl o kadar <laughs> başarılı değil bu konuda. Biraz sıra beklemek de gerekiyor Lidl'da. Albert Heijn'de direkt kendiniz her şeyi okutup çıkabiliyorsunuz. Ama orası biraz daha pahalı. Orada daha küçük alışverişlerimi yapıyorum genelde. Diğer videomda da o şekildeydi. Ona da bakmak isterseniz.